Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle ben birlikte kahvaltı yapıyorum. Hadi başlayalım.
Ne vlogu?
Kahvaltı
Kahvaltı, evet. Bugün AZRAYLA birlikte kahvaltı hazırlayacağız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Kahvaltılıkları çıkartalım. Evet, çıkarttık değil mi Azra? Kahvaltılıkları. Şimdi ne yapacağız? Önce patates kızartalım.
Evet.
Önce patateslerle başlayalım. Patatesleri bir güzel kızartalım. Başka ne istiyorsun?
Bir tane salatalık.
Salatalık. Poğaçalarımızı da böyle ısıtalım şimdi bunları da.
Bir tane galgana.
Tamam, o zaman bak şöyle yapalım. Hepsini tabağa koyalım. Hangisinden istersen ondan alıp yersin, olur mu?
Al.
Hadi patatesleri kızartalım o zaman. Evet Azra. Ne yapıyorsun?
Kafası.
Tabağa koy bakalım sosislerden. Patatesimiz de kızarıyor.
Hmm, altı tane falan koyayım. Üç,
Kahvaltılıklarımızı hazırlayalım.
dört, beş, beş tane. Beş tane yeter.
Yeter mi? Tamam.
Şimdi nereye?
Başka ne koyalım? Zeytin koyalım.
Zeytin nerede?
Şunları da doğrayalım. Tamam mı?
Zeytin nereden?
Evet, ne yapıyorsun Azra?
Nesquik döküyorum.
Nesquik. Nesquik döküyor Azra.
Sütü de dökeceğim.
Evet. Azra kendi sevdiği şeylerden koyuyor.
Bunu, bunu alayım, buna dökeyim.
Tamam, hadi doldur bakalım. Poğaçalarımız da ısınıyor. Patatesimiz de kızarıyor değil mi?
Kızardı bile ama.
Evet, birazı kızardı. Yeterli, tamam anneciğim. Şimdi şunları da koyalım tabağa.
Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırladım.
Evet, Azra ile birlikte kahvaltımızı hazırladık değil mi? Patatesimiz de kızardı. Şöyle, şimdi ne yapacağız? Bunları masaya taşıyacağız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, yardım et bana, taşıyalım birlikte. Evet. Masaya kuruyoruz değil mi Azra? Şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Şunu al. Evet. Ben de böyle aldım. Hadi bakalım Azra. Götürdün mü diğer tabağa? Tamam. Şöyle. Selim bakalım.
Şöyle şuraya dizeyim.
Şöyle alalım. Hadi bakalım. Diğerlerini de getirelim.
Evet, Azra da bana yardım ediyor.
Evet, ben de istedim.
Evet. Git Nutella'yı da getir. Ben bunları dizerken şöyle koyalım. Getirdin mi anneciğim? Hadi koy. Tabakları da getirelim. Hadi bakalım.
Ben getiririm.
Tamam. Evet, Azra çok acıkmış. Biz masamızı hazırladık şöyle.
Şimdi ben bir tane patates alacağım. Alamıyorum.
Şimdi Azra kendine tabak hazırlayacak. Bakalım nelerden koyacak. Azra kahvaltıda neleri seviyor?
Alamıyorum.
Ben koyayım mı tabağına?
O zaman.
Bak getir. Şöyle anneciğim. Şöyle alacağız.
Tamam. Yeter patates.
Yeter mi?
Evet.
Tamam. Başka ne istiyorsun?
Bir tane hıyar.
Tamam. Salatalık.
Evet.
İstersen çatalla alıp koyabilirsin. Onu bırak. Çatal, bak şu çatal var ya.
Aldım.
Şu çatalı al, çatalla şöyle bak şununla öyle yap. <laughs> Yapamadın mı? Tamam, öyle yapabilirsin anneciğim.
Üç tane alacağım.
Tamam.
Bir tane daha alayım.
Evet. Başka istediğin bir şey var mı?
Var.
Poğaça ister misin?
Şundan alacağım. Şu sosisi.
Sosis mi? Tamam dur, onunla alma. Dur, onunla alamazsın. Şöyle.
Üç tane alayım.
Tamam.
Şöyle. Dört tane alacağım ya.
Hepsini alın zaten. <laughs> Evet. Başka istediğin bir şey var mı?
Yumurta.
Yumurta. Sen çay, çay neden istemedin?
Zaten ben istemedim işte.
Su içecekmiş.
Ama istemiyorum. Bir tane sucuk.
Tamam. Şöyle. Al bakalım tabağına.
İki tane yeter.
Salam da ister misin?
Evet, salam da istiyorum.
Çoko krem.
Evet. Bundan da bence üç tane yeter.
Hepsini yiyeceğim mi? Doldurdum ama.
Ya?
<laughs> Çoko krem de ister misin?
Evet.
Nasıl yapacağız? Bu tamam, o zaman şurada kalsın. Yemek istediğin zaman şöyle kaşıkla verelim. Alıp yersin, tamam mı? Bir, başka bir şey alacak mı? Şey, domates alacak mı? Zeytin, poğaça. Başka istediğin bir şey var mı?
Yok.
O zaman başlayabilirsin anneciğim. Afiyet olsun.
İstemiyorum.
Evet. Ben de çay aldım kendime. Yumurtadan başlasaydın ya anneciğim.
Ben bundan başlayacağım.
Tamam. Azra kahvaltı yapıyor. Ben de o zaman kendime bir tabak alayım, tamam mı? Sen ye, ye kahvaltını. Evet Azra. Ben de kendime şöyle bir tabak hazırladım. Şunlardan da yiyeceğim. Evet. Yeterli mi Azra bugünlük?
Evet.
Kahvaltıyı beğendin mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar. Bakın ben bu kadar abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. Şurada abone var. Oraya basarsanız sizin için yıldızlar ve konserler çıkıyor.
Evet. Azra diyor ki aşağıda abone ol butonu varmış. Ona basıp ve beğeni ataymışsınız değil mi Azra? Hadi bakalım.
Çıkın.
Hoşça kalın.
Bay bay.